والبدر معنا باسم قهوة تضبط الراس.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu dersimizde logoya hareket verme çalışmasını yapacağız. PNG formatındaki logo ve yeşil arka planımı programıma sürüklüyorum.
يا زين شبة النار مع وجود الحبايب،
Effects kontrolden boyutunu küçültüyorum.
يصبح الجو طاير.
Şu kadar bizim için yeterli olacaktır. Effects bölümünden
مع وجود الحبايب
efekti logomuzun üzerine sürüklüyoruz. Effects kontrol bölümünden şimdi ayar vereceğiz. Şu alttaki iki kutucuğu seçip dönüş sırasında, hareket sırasında sinematik bir efekt katacaktır.
جلسة يا محلاها والهوى فيها طايف، والحطب هو
Biraz hareket ettiriyoruz.
مع جميل السوالف.
3 saniye bizim için yeterli olacaktır.
والبدر معنا باسم، قهوة تضبط الراس، فايحة بالمكارم بالمكارم. القهوة بالمحماس والبدر معنا باسم، قهوة تضبط الراس.